Dostlar, şimdi bir tane kabartma tozu döküyorum. Ne yapıyorum? Döküyorum da ne yapıyorum dostlar? 2 tepsilik baklava hamuru yoğuruyorum. 2 tepsi için 2 tane yumurtamız var.
Yani her tepsiye bir tane.
Evet, her tepsiye bir tane. Şöyle. Ondan sonra bir çimke tuzumuz var. Bakın şöyle. Bir. Her tepsiye bir çimke oldu 2.
Bir çinke ne demek anneciğim?
Ya şöyle bir tutamlık.
Bir şeker kaşığı ya da çay kaşığı.
Azıcık. Çay kaşığını, yarım çay kaşığı.
Yarım çay kaşığı.
Çimke odur. Şurada yağım vardı.
Şu gördüğünüz kaşığın yarısı.
Nereye gitti? Evet. Şurada yağım vardı benim. Nereye gitti?
3.
Bakın dostlar. Bu bir çay kaşığı.
Yemek kaşığı.
Çay bardağı diyemedim.
Ha.
Bir. Yani 2 çay bardağı da ne koyuyoruz? Yağ. İki tepsi olduğu için ölçeklerimiz hep 2 2 dostlar.
Nazar çıktı.
Kırarım ben. Bakın. Bir, 2 yemek kaşığı da sirkemizi koyuyorum ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Tabii aldığı kadar da ılık su. Ilık suyuna yoğurursanız baklavanız daha güzel açılacaktır. Su versene kızım bana. Kızım kaynaksa koyma. Hamuru pişirir, açılmaz. Kaynak bu su.
Tamam anne, hemen geliyor.
Şimdi ılık suyu da ilave ederek yavaş yavaş şöyle çok sert de değil, çok yumuşak da değil, orta derecede bir hamur elde edeceğim dostlar.
Hamuru yoğrulunca
Evet, hamuru yoğurunca görüşürüz. Bakın dostlar, çok güzel bir hamurumuz oldu. Böyle vuruyorum ki iyice özleşsin diye.
sonra dinlenmeye bırakacaksın anneciğim.
Evet, biraz dinlenmeye bırakacağım beze yaptıktan sonra. Dostlar, herkes kendi tepsisine göre ve açma kabiliyetine göre beze yapsın. Ben bezelerini biraz büyük alacağım. İncecik büyük açacağım ve keseceğim. Yufkayı keseceğim. Bakın çok güzel hamurumuz oldu. Çok da güzel açılacak Allah izin verirse. Şöyle bezelerimizi alalım ki dinlensin.
Bu kadar büyüklükteki bezeler yeter. Kaç tane oldu? 6 tane. 6 da ondan çıkar 12 tane. Yani her tepsiye 6 tane.
Bu tarafa doğru getirirsen herkes görür tepsini.
İşte üstüne de bir şey koyup şöyle temiz bir poşeti serip üstüne de bezini örttük mü kurumasın diye dostlar.
Hızlı.
Görüşürüz. Bezelerimi çıkarıyorum böyle.
Bezelerini göster bayım şöyle bir topluca.
Bezelerim tam yayılmış. Bak.
Kendine gelmiş.
Evet, kendine gelmişler.
Hı.
Şimdi 6 tanesini alacağım.
Oh. 6 tane baklava hamurunu aynı anda mı açmayı planlıyorsun?
Evet. Zaten öyle yapacağım. Başka türlü nasıl yapayım? Allah Allah. 3.
Ne unu kullanıyorsun sen?
Nişasta kullanıyorum.
Peki.
Hamurumuz gerçekten mükemmel olmuş. Ve çok güzel açılacağından emin olabilirsiniz. Tamam. Bunu böyle kaldıracağım.
Baklava hamurunu açmasını bilmeyenler ne yapsın?
Merdaneyle açsınlar.
Küçük küçük deme.
Evet. Küçük küçük beze alsınlar.
Bezelerin boyutu ne kadar olacak?
Ceviz büyüklüğünde, tepsilerinin büyüklüğünü, boyutunu bilemem ben kızım. Onun ucu da şu kadar diyemem. Herkes kendi tepsisine göre, boyutuna göre ayarlamalı bezelerini.
Hı hı.
Şimdi ben şöyle bir
Yağ gibi akıyor maşallah ha.
güzel açılacak, çabuk açılacak.
Yormayacak seni.
Evet.
Ben gözümü kapalı tutuyorum, sen devam et anneciğim.
Niye kapalı tutuyorum ki?
Hiç iyi değilim.
Böyle bir. Oklavamı verir misin Dilekçim?
Hangisini istiyorsun?
Şunu. Bismillah. Allah'ım. Sen beni utandırtma ya Rabbi.
Amin.
Güzel güzel açılmasını nasip eyle.
Amin. Bay bay. Ne açıyorsun?
Baklavalı yufka. Bakın dostlar, harika açıldılar. Bu oklavanın uzununu bulamıyorum. Bunu bana Kozanlı bir kızımız hediye etmişti. Ama çok oldu, eskidi. Zaten bana verdiğinde de böyle esmer karaydı oklavacık. Allah razı olsun, ona hep dua ediyorum.
Kozan, Kadirli'den böyle oklavaları kabul ediyoruz.
Evet.
İsterseniz parayla, isterseniz hediyesiyle. Çünkü bulamıyoruz biz.
Bakın 3, bu 4, bu 5 ve bu 6. Bakın dostlar, harika oldu. Bu kadar yeterli. Yani boyutunu ortalama 1 metre 20 santim bu yufkanın boyutu. Neredeyse benim boyumda. Çünkü oklavanın boyu 1,30. Ha, daha açılabilir mi? Açılabilir ama dağılır. Çünkü bundan daha incesi olacağını ben düşünmüyorum.
Tekrardan şöyle bir daha atıyorum oklavamı. Hamurlarımı oklavamın üzerine. Ve sallıyorum ki aralarında nişasta varsa dökülsün. Bakın çok güzel. Hiç arasında nişastası da kalmadı. Çok güzel oldu. Şimdi döşeme zamanı. Dostlar böyle çizgisini çiziyorum ve bıçağımla bu şekilde kesiyorum.
Büyük hamur açmanın en kolay yanı bu herhalde.
Evet. Tek tek açmaktansa bu şekilde açıp da kesmek sanki bana daha evlaymış gibi geldi.
Annem önce tepsiyle böyle çizdi.
Evet. Aradan çıkanların da ara katlarına koyacağım ki bakın 6 12
Getireyim mi anne şeyi?
ne?
Öne doğru çekelim mi senden tarafa?
Hayır, hayır, hayır.
Ha gerçi bu tarafa dönüp de gelip kesebilirsin anne. Niye uğraşıyorsun ki?
<laughs>
Bizimkisi harika bir mutfak.
Evet, doğru söylüyor.
Şimdi yön değiştirdik. Arka tarafı görmeyin artık.
Görsünler ne olmuş yani, dünyanın sonu mu? İşte bir altı daha.
Böyle böyle yapıyoruz.
Kaçtı?
Görüşürüz.
6, 6, 12. 6 daha 18. Şimdi bir 6 daha çıkarttık mı?
Tamamdır.
24. Arada kalanlarla 40. Hatta 40'tan da fazla kat çıkacak.
Kat çıkacak.
Böyle tepsimizi yağlıyorum.
Yağ nasıl bir yağ? Yağın cinsini söyleyelim yine.
Susuz yağ.
Baklavaların en büyük özelliği ne anne?
Susuz yağ kullanmamız. Ve kısık ateşte, düşük ateşte kızartmamız lazım. Böyle içini çekmesi için.
Şimdi karıştırdım dostlar. Bir de gözüm görürse çok iyice. İyi. Bakın 6 tanesini koyuyorum. Tabanına şöyle güzelce yerleştiriyorum. Şöyle arasına bir yağ koyuyorum. Her yerine değecek şekilde. Sonra arasına şunlardan ekliyorum. Şimdi 6 da bu olacak. 12 olacak dostlar.
İç. Ben sana kahvaltıda süt vermedim miydi? Tamam.
Gayet güzel. Şöyle tekrardan şöyle bir yağ daha gezdiriyorum dostlar. Maalesef sürtemiyorum. Şimdi bir 6 taneyi daha koyacağım. Bu 6 en üstün olsun. Şunu koyalım.
Bu şekilde.
Evet, tamamen bittiğinde görüşürüz. Bakın dostlar, şöyle bolca cevizini dökelim.
Bu şekilde tamamlayınca görüşürüz.
Evet, tamamladığımızda görüşeceğiz inşallah.
Dostlar ağzıma attım, ne yapayım? Yemesem de olmaz.
Bal tutan parmağını yalar.
Evet. İkinci kat bir kere daha koydum ceviz.
İsteyen tek kat ceviz yapabilir mi? Hani durumuna göre.
Evet tabii. Tabii tabii. Ceviz çok pahalı. İşte bu kadar yeterli. Şu kenarlarını iyice koyayım da dostlar. Kestiğim ara küçüklerinin tamamını
Ama benim küçük tepsime baklava koymayacaksın mı?
böyle aralara yedirdim. Hayır.
İş yerimdeki arkadaşlarım.
İş yerimdeki arkadaşlarıma buradan götürebilirsin birer dilim. Ne yapayım şimdi? İşte tamam. Şöyle bakayım dostlar. En üstte geleceğini, şunu en üstte gelsin. Şunu koyayım şimdi. Bakın. Bu şekilde. Şimdi tekrardan arasına bir yağ daha koyacağım. Ve bir altı katında koyduğumda tam 42 kat olmuş oldu dostlar. O ara o şeylerle beraber.
Kesimde görüşeceğiz.
Evet.
Görüşmeye gerek yok. Kesim geldi bile.
Kesim geldi.
Tamam.
Şimdi bana bir bıçak verdin mi keseceğiz.
Tamam.
Dostlar her seferinde keserken yanılıyorum. İnşallah bu sefer yanılmadan gayet güzel kesebilirim.
Kesen bıçak önemli mi anne?
Ya tabii ki de bıçağın keskin olması biraz daha güzel keser, kolay keser. Evet.
Şimdi eğer kızım kafamı karıştırmazsa bu sefer güzel keseceğim dostlar. İnşallah. Şimdi şurayı da kesip devam edelim bu şekilde.
Şurayı kestim.
Evet. Şimdi şöyle keseceğim dostlar. Bakın. Şimdi kafam çalıştı. Bazen insanız yani kafamız duruyor dostlar. Tövbe Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi oldu. Bakın çok güzel oldu şimdi. Bu şekilde kesmeye devam edeceğiz dostlar. Evet.
Kesimin nasıl yapıldığını algılayamazsanız videoyu tekrar tekrar izleyin. Sadece burayı getirip getirip izleyin. Döndürüp döndürüp izleyin. İlk başta hiç kimse kesemiyor. Kolay değil.
Şimdi şöyle, neyse şöyle dostlar elim yanacak.
Havlu vereyim sana.
Şöyle yaparım, neyse dur. Şöyle gezdirerek her yerini yağlayacağız. Hiç yağın değmediği yer kalmayacak şekilde. Bunu da fırçayla süremeyiz dostlar. Mümkün değil. Çünkü kestiğimiz için ne olur? Hep kalkar. Sağlamamız lazım.
Öt desek ötmez.
Yok hanım, çok ötüyor bu horoz, çok.
Hemen yiyelim.
Hüseyin de diyor yumurtalarını alalım, cinsini de diyor kuruk bastıralım da horozu keselim <laughs> diyor. Ben ne keseceğim sat dedim.
Tamam.
Hayvancağızı ne kesek? 50 derece ateşte yavaş yavaş kızarmasını sağlayacağız dostlar.
Kısıkta. Bu arada şerbetini yapalım mı?
Evet. Buna da 1 kilo şeker çok gelir.
Tamam. 750 gram.
750 gram su, 750 gram şeker bence yeterli. Çok da şekerli olmasın. Ve çok güzel oldu. Bak hiç yağ değmeyen yeri kalmadı. Her yerine yağsını değdirdik.
Hı hı. Çok güzel oldu.
Şimdi doğru fırına. Evet. Şimdi dost doğruca fırına. 300 gram. Birazcık daha koyayım. Tamam. 350 gram bu.
Onun için koyuyorsun anne.
Direkt baksana, dur. O bir tepsi baklavamızın şerbeti için 350 gram koydum. 400 gram da bu. 750 gram oldu dostlar.
Suyu getiriyor.
Bakın dostlar.
Yanma da.
350 gram. Ve bir de 400 gram koyduk mu 750 gram eder. Bu tam 400 gram etti. 750 gram. Şimdi ocağımıza koyalım ve kaynasın. Bakın dostlar, şöyle birazcık limon sıkıyorum ve küçücük limonum zaten. Şöyle de içine koyuyorum. Bir taşırım daha kaynattıktan sonra şerbetimiz hazır. Şimdi şerbetini döküyoruz. Şöyle hafif kendi suyunu sıcağı çıktı ve güzelce şerbetini döküyoruz her yerine gelecek şekilde. Çıtır çıtır harika bir tatlı. Süsleyince de, şerbetini çekip de süsleyince de tabii ki de servis yapacağız dostlar. Göreceğiz. Nasıl
Bence servis yapmayalım. Bunu yarın Adana'ya götür.
olur?
Olduğu gibi.
Olur. Bence de olur. Böyle sadece gösterelim.
Hı hı.
Adana'ya şeye götüreyim, İlknur'a götüreyim.
Evet. Oraya götür. Herkes yesin. Oraya özel götür ama.
Tamam. Evet. Bunu da kaldıralım, koyalım bir kenara. Oldu.
Süslemeye gelince görüşürüz. Hoşça kalın.
Çok güzel oldu dostlar. Yarın bunu böyle kardeşime götüreyim de sevinsin, yesin. Allah razı olsun, o da 40 tane bahane bulur. <laughs> Seviyorum ben kardeşimi. Ortasına bir tane koyalım. Sonra da şöyle Canım benim kardeşcağızım. Allah ondan razı olsun. Ben kardeşlerimden razıyım. Allah da razı olsun kardeşlerimden.
Tamam.
Bütün dostlarımdan. Dostlar bol bol döküyor demeyin. İşte süslüyorum. Allah herkese bulmayı, yemeyi, yapmayı nasip etsin. Bu arada da kendi yaptığım hataları da görüyorum tabii dostlar. Ya söylemezsem çatlar ölürüm. Bak çok güzel oldu.
Ya nasıl çeviriyorsun ya? Tamam.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Benden yarışa giden kızıma da Allah kolaylık versin. Bana da kolaylık versin.
Ya yavaş çevir. Fırıştak topu gibi çevirdim baklavayı ya. Baklava her seferinde başka bir yere kaydı ya.
<laughs>
Bu da kamera arkası ya. Öf.
Dostlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun.
O havlu ne? Deminki videonda da havlu omzundaydı.
Olabilir.
Ya yeter artık.
Olabilir.
Vallahi yeter ya.
Ben bu
Keseceğim kendimi. Bunu da.